Dostlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Sizlere çok güzel haberlerim var. Bu haberler neler? 1. Ninja geri döndü. 2. Ninja'nın geri dönmesinin yanında Ninja'nın ruhu veriliyor. 3. Bunların yanı sıra da ekstradan ödüllerimiz, ekstradan bize verdikleri hediyeler olacak. Hadi hep beraber önceden Ninja ile başlayalım. Ninja'yı tekrardan oyuna getiren bir promosyon yaptılar. Bu yeniden aktivasyon etkinliği adı altında geliyor ve oyuna 5 gün boyunca girip 5 gün farklı günlerde girip Ninja'ya ulaşabiliyorsunuz. Burası gerçekten önemli. Peki etkinlik ne kadar sürüyor ve hangi gün başlayacak? Etkinlik 18 Temmuz, yani bugün saat 6'da başlıyor ve 20 Ağustos'a kadar devam edecek. Yani bir aydan daha uzun bir süre devam edecek. Oyuna başlamanız için inanılmaz güzel bir fırsat veya oyuna yeni başlayan bu ara çok fazla insan var. Bunlarla ilgili bir video çekmiştim zaten, onu paylaşacaktım. Bu da efsane oldu. Oyuna yeni başladıysanız Ninja sizin eliniz ayağınız olacaktır. Oyundaki açık ara en iyi 3 oyuna başlangıç karakterinden biri, bedava olan olaraktan bahsediyorum. Onun bir şampiyon tanıtımı, şampiyon rehberi videosu var kanalımda, izleyebilirsiniz. Her yerde kullandım. Solo yem kastırttım, Hidra'da kullandım, zindanlarda kullandım, seferde kullandım, her yerde kullandım. Ninja'ya dair her şeyi orada anlatıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Neyse, devam edelim. Ninja'ya peki kimler erişebilecek? Yani ikinci Ninja'ya sahip olacak mıyım? Asıl soru galiba bu herhalde herkesin kafasında. Çünkü Ninja'ya sahip olanlar olmayanlardan daha fazla. Hayır, ikinci Ninja'ya sahip olamayacaksınız maalesef. Ninja şu şekilde geliyor oyuna. Sizin Ninja'nız hiçbir şekilde olmaması lazım Ninja'yı alabilmek için veya Ninja'yı daha öncesinde aldınız ama onu yanlışlıkla yemlediniz. Olabilir insanlık hali veya birisi <laughs> size adilik yapmış olabilir. Bunu yapıldığı zaman, bu olduğu zaman ninjanız olmuyor ve bu etkinlikle beraber ninja'ya sahip olabiliyorsunuz. Yani her hesabın artık ninjası olacak. İkinci ninja elde edemeyeceğiz ama ekstra özelliklerde de şöyle bir şey var. Ninja'nın mükemmel ruhunu verecek ve yanında da bazı aktiviteler olacak. Bahsi geçen şeyler, aktivitelerde bu ruhtan sonra başlayacak. Haberiniz olsun. Ve şöyle de bir olay var. Ben zaten oyuna şu anlar bayağı bir zaman harcıyorum. Kanala bayağı bir zaman harcıyorum. Canlı yayınlara bayağı bir zaman harcıyorum. Yani burada bayağı bir varız. O yüzden ekstradan ben bir kendi kendime free to play challenge'ı başlatmak istiyorum. Yani bir free to play hesabı oynayıp onu nasıl daha iyi oyunda gelişebiliriz, neler yapabiliriz, doğru oyunda ilk başlarda gelişme yöntemleri nelerdir, onları göstermek için başlatacağım. Nereye kadar gider asla bir fikrim yok ama yani uzun süreler gitmesini istiyorum. Umarım keyifli olur. Umarım da şanslı oluruz ve güzel bir hesaba sahip oluruz. Günübirlik veya gün aşırı videolar gelir kanala bununla beraber. Çünkü Ninja'ya sahip bir hesapla oynamak gerçekten keyifli oluyor. Her ne kadar sıfır bir hesap olsa bile Ninja'ya sahip olduysa bir adım daha öndedir. O yüzden Şu süre zarfında da bunu yapmak bence baya baya keyifli olacaktır. Hep beraber başlayabiliriz isterseniz. Tabii ki de bizim bu Herades gibi bir uygulamamız yok. İnsanları göremeyiz neler yapıp yapmadıklarını. Ama Discord kanalım var. Oraya gelebilirsiniz. Canlı yayınlar var. Her gün canlı yayındayım. Oraya gelebilirsiniz. Hep beraber bakabiliriz. Bu free to play hesabını canlı yayınlarda pek oynamak istemiyorum. Bu bir video hesabı olacak. Yani sadece videolarda oynayacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım herkesin bir ninjası <laughs> olur. Bu etkinliği kaçırmayın. Bir ay boyunca süreniz var. Bu bir ayda herhangi 5 gün girdiğiniz zaman size ödül veriyor olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.